Hoş geldin karıcığım. Buyur, geç. Siz buradan bir yere ayrılmayın. Alayım hayatım üstündekini. Hadi geç içeri. Ben yaptım senin için. Bu masada gördüğün bütün yemekleri ben yaptım.
Neden?
Çok zor zamanlardan geçiyoruz. Üstesinden birlikte geleceğiz. Otursana. Hadi lütfen. En çok bu özelliğini seviyorum.
Hangi özelliğimi?
Ev ne kadar büyük olursa olsun eve yeni alınan bir şeyi görmen, fark etmen saniyeler alıyor.
Bu fark edilmeyecek gibi bir şey değil ki. Hem de yemek masasının tam karşısındaki duvara yaslanmış.
Açalım mı ha? Hadi. Hadi gel.
Nereye asalım?
Bunu mu?
Evet, beğenmedin mi?
Bu oda için biraz fazla değil mi?
Ha, bence değil. Hem anlamlı da. Ama nereye asabiliriz? Duvarlarımızda yer yok. Ama şu ikisini alırsak onları yerine asabiliriz ha? Ne dersin?
Olur.
<laughs> Evet. Bak bakalım oradan nasıl oldu?
Tamam. Düz.
Evet. Şimdi yemeğe başlayabiliriz. Ve ta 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 tam. Biraz kanlı. Az pişmiş. Az değil, bayağı az pişmiş hem de.
Ben vejetaryenim ya Yıldırım.
Artık değilsin. Proteine ihtiyacın var. Benim için. Ha? <laughs>
Bu nereden çıktı Yıldırım?
Ne?
Bu. Son akşam yemeği.
Çünkü içinizden biri bana ihanet edecekti Defne.
Efendim?
Hayatımda hiç bu kadar zor bir zaman geçirdiğimi hatırlamıyorum.
Neden?
Ne demek neden? Dedim ya, İçinizden biri bana ihanet edecekti. Ve etti de.
Kim?
Sen. Önce sen zannettim. Ve bunun için senden gerçekten özür diliyorum. Seni o eve o adamlarla göndermemeliydim. Ama beni anla. Benim için çok zor bir durum bu.
Benim için de çok zor. Ve sen yaptıklarınla hayatımı daha da zorlaştırıyorsun. Yaşanılabilecek acıların en büyüğünü yaşadım ben Yıldırım.
Geçecek. Her şey geçecek, her şey bitecek. Bak, bu dünyada güvendiğim bir tek sen kaldın Defne.
Peki kim? Yani sana ihanet eden kimmiş?
Katip.
Sormaya korkuyorum.
Sor sor. Hadi sor.
Katip nerede?
Güzel soru. Şimdi de cevap ver bakalım. Hadi, cevabı çok kolay.
Öldü.
Bingo! Her canlı ölümü tadacaktır. O da canlıydı. Eskiden, artık değil. Yani olması gereken yerde. Bana ihanet eden biri nerede olması gerekiyorsa orada. Özür dilerim hayatım. Alo. Peki. Uzatma, meşgulüm. Ha. Kız nerede şu anda? Dur bir dakika, dur. Dur, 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 dur. Tamam. Pardon hayatım. Sorun değil. Ee, biraz daha bekletin. Bak, ben orada olmazsam bu iş olmaz. Anladın mı? Ben muhakkak orada olmak zorundayım. Tamam peki. Ne oldu hayatım, nereye?
Tuvalete. Tabii eğer izin verirsen.
Yapma bunu Defne, bu barışma yemeği. Biraz önce senden özür diledim yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Müsaade. Alo.
Efendim Defne Hanım.
Halit Bey, bir bilgi aldım. Önemli olduğunu sandım bir bilgi.
Buyurun dinliyorum.
Biri Yıldırım aradı. Bir kızdan bahsetti. Adres de verdi. Yıldırım benim de orada olmam lazım dedi. Sanırım birazdan gidecek.
Peki adresi alabildiniz mi?
Evet.
Dinliyorum. Teşekkür ederim.
Ne oldu başkanım?
Zamanı geldi.
Biz de gelelim mi başkanım?
Yok, siz burada işinize bakın. Bu kişisel bir mesele. Adem'le Sermet'e haber verin.
Emredersiniz başkanım.
Konuştun mu?
Efendim?
Konuştun mu diyorum.
Kimle?
Ablanla konuştun mu? Seni anlıyorum ve hak veriyorum Defne. Aslında biraz ablana gitsen, biraz buradan, bu evden, kızımızın hatıralarından biraz uzaklaşırsan senin için iyi olabilir.
Hayır, daha konuşmadım. Hem ne düşündüğünü bilmiyordum. Senin yanında olmak istedim. Tabii sen de uygun görürsen.
Sen hep benim yanımdasın zaten Defne. Ama senin kendine dikkat etmen gerek. Biraz kafa dinlemen gerek. Kuyuları biraz boşaltmak senin için iyi olabilir ha? Ve senin için iyi olan benim için de iyidir.
Seni çok seviyorum Defne. Ama böyleyim işte.
Nasıl?
İşkolik. Şimdi müsaade edersen halletmem gereken birkaç mesele var.
Gecenin bu saatinde mi?
Dünyayla çalışınca böyle oluyor işte. Ama sana söz. Bu sana yaptığım son yemek olmayacak.